Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Car Mechanic Simulator iki bin on dördün oynanış videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi dört çarpı dört modunu oynuyoruz ve en son bu araçta kalmıştık. Bakalım abi, devam edeceğiz. Bu aracın nesi vardı, hemen şöyle bir bakalım. Bu arada on üçüncü araçtayız. Offroad yarışlarından geçen hafta döndüm. Arabam halen çalışıyor fakat durumu gerçekten kötü. Kontrol edebilir misiniz diyor abi. Evet, eskimiş parçaları değiştir ya da tamir et. Yağı değiştir demiş. Evet, biz bunu herhalde bir önceki bölüm bir yol testi yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Evet abi. Bu araç çok pis takla gibi duruyor. Yalnız ben buna bir de ne yapayım arkadaşlar? Bir süspansiyon testi yapayım. Olayına bir bakalım abi. Bu eleman Spintires'tan taze gelmiş. Şekil yapıyor abi. Biz diyor olaya giriyoruz, her türlü sıkıntı yok. Evet, şöyle bir bakalım. Frenler nane. Gerçi bir önceki testte onu fark etmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Balatalar falan kırmızıydı. Bakalım amortisörlerde ne gibi sıkıntı var. Hep beraber göreceğiz. Oo, çok gacırtı gıcırtı ses geliyor kardeşim. Aracı çok pis taklaya getirmişsin yemin ederim. Evet, şöyle biraz ilerleyelim. Evet, bir de arka süspansiyonlara bakalım. Ne gibi durumu var? Önler takla gibi görünüyor. Arkalar da berbat abi. Evet. Arabayı adam yemiş yemin ediyorum. Harbi yemiş yani. Peynir ekmek yapmış sabah kahvaltısında tek hamlede götürmüş. Evet. Şu an oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Ama bu ara yüklemeler çok sıkıntı ya. Evet. Hadi. Evet, şöyle bir bakalım hemen arkadaşlar. Of of of, taklaya gelmiş yemin ediyorum var ya. Abi şimdi neyi varmış bunun? Sol amortisör yayı. Sol amortisör. Ön amortisör tabii ki. Ee, Z-Rod. Sağ ön teker. Of of of. Neyse abi, şunları bir sökelim bakalım. Sen şöyle bir havaya kalk. Ya da havaya kalkma abi. Önce biz bir lastikleri sökelim. Aşağı in aşağı kardeşim, hadi ya. Ulan başımız döndü. İn aşağı bakayım sen. Evet, şöyle bir olaya bir girelim bakalım. Şuradan şunları bir sökelim. Allah'tan karakter geliştirmesini yaptık. Artık cıvataları falan hızlı sökebiliyoruz. Bu da bizim için gayet güzel bir olay. Bunlar sarıda arkadaşlar. Bunları değiştirmeye gerek yok abi. Balatalar, kampanalar. Eh yani idare edebilir. Yalnız fren diski takla. Onu değiştireceğiz. Şimdi tamam, burası tamam mı abicim? Hemen şuraya geçelim. Hızlı olalım, seri olalım. Yalnız bu araba bizi bayağı bir uğraştıracak ya. Oğlum bir ton parçası gitmiş, şuna bak. Evet, bunun da kampana gitmiş. Kampanayı tamir edeceğim.
Bu arada bu eleman bize ne kadar veriyordu ya? Ona da bakmadık. Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Ne kadar veriyormuş? on bin dolar. Evet, parası varmış en azından abi. Sıkıntı yok. Şunu bir sökelim. Al abicim bunları. Hadi bakayım topla. Topla abi topla hadi. Of of of, kampana taklaya gelmiş. Şu kampanayı da ben alayım bir. Fren kaliperi diyor da bu böyle sosyetik ağız kullanmış abi. Bizim sanayide buna kampana diyorlar. Sıkıntı yok. Evet, şunu da bir sökelim. Abi iki tane disk. Kampanalar takla. Şöyle bir açıl bakayım sen. Evet, balatalar da sarı. İdare eder ama. Abi diskler gelsin bakayım şöyle. Şimdi abicim şu kampanaları ben unutmadan bir onarayım hemen. Şunu bir onaralım. Bunu da bir onaralım. Elimizde başka ne var? Hemen şöyle bir bakalım abi. Ah ah ah, bir ton parça var. Şu kampanaları da onaralım ya. Hepsini onaralım abi. Elimizde sağlam parça bulunsun. Bu neymiş? Hava debimetresi, su pompası. Onar gitsin. Tamam. Şimdi ne yapalım? Aracın şöyle bir alt kısmına bir girelim bakalım abi. Evet. Şimdi hemen bir bakacağız. Sök abi lastiği. Sök sök sök. Bekleme yapma abi. Seri olalım. Evet. Offroad amortisörmüş bunun ismi. Evet. Sol viraj denge çubuğu bağlantısı falan filan abi. Sen şunu bir al bakayım. Evet. Sol viraj denge çubuğu bağlantısı. Ulan bildiğimiz Zero değil mi lan o? Arka süspansiyon yayı. Abi ulan bir ton işimiz var bunu sökesiye kadar var ya. İlk önce bunu bir alalım. Sonra bunu bir alalım. Başka ne yapacağız? Evet, şu sağ tarafı da bir indirelim bakalım abi. Evet, bu parçayı sökmek için bunları sökmemiz gerekiyor. Bu neymiş ya? Arka aks. Of of, taklaya gelmiş yemin ediyorum. Bakalım abi, arka aksı tamir edebiliyor muyuz? Oğlum sen arabayı harbi yemişsin ya. Evet, şunu bir tamir et hemen. Başka bir şey var mı elimizde? Yok. Abicim ne alacağız buna? Şimdi arka amortisörlerimiz sağlamdı değil mi? Arka süspansiyon yayı alalım. Hatta ben iki tane alalım. Ucuzmuş abi. Arka amortisörler sağlam. Ön amortisörleri alacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Oo, fren diskleri de var burada abi. Fren disklerimizi de alalım. iki.
Üç tane al. Yanımızda kalsın. Balatalarda sıkıntı var mıydı abi? Şöyle iki tane alacağım. Yanımda kalsın. Şimdi abicim. Başka hangi olaya giriyoruz? Offroad amortisör. Bir dakika lan dur. Bir dakika, bunlar ön müydü arka? Neyse abi tamam, bir dakika şöyle yapalım. Evet, bunu da aldık. Ön aks ne kadarmış ya? iki bin dolar. Gerçi bizim arka akstı. Evet, şunu da bir alalım. Başka bir şey var mı? Sol. Oğlum soldu lan o değil mi? Sol viraj denge çubuğu bağlantısı. Yine yanlış parça aldık. Neyse tamam, sıkıntı yok abi. Abicim. Şimdi ne yapalım? Şunları bir elimizdekini bir yerleştirelim bakalım ne olacak. Yukarıda kırmızı bir şeyler daha görüyorum bakalım. Onlara da başka bir olayda gireceğiz. Evet. Montaj moduna geç. Evet, bunu takalım. Evet, yüzde yüz olanı tak. Şunu da bir yerleştir abi. Soldu. Biz sağı boşuna aldık ya. Evet. Başka ne yapacağız? Buralar sağlamdı değil mi? <clears throat> Pardon. Evet, aracın arka kısmına geçelim abi. Şunu bir kafadan yerleştirelim. Bunu zaten tamir etmiştik. Sıkıntı yok. Evet. Evet abi, şunu bir hemen takalım. Bunu yerleştireceğiz. Fazladan zaten almıştık. Şunu bir yapıştıralım abi. yüzde yetmiş. Sarı idare eder. Yay ne alemde? Tak gitsin yüzde yüz. Tamam. Şimdi burası oldu mu abicim? Burası oldu şimdilik. Şöyle bir üst kısımdan bir olaya girelim. Evet, şöyle ben bir aracı bir dışarıdan bir kontrol edeyim. Burası ne alemde? Orası güzel, orası güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar neymiş olayı? Hemen şuradan bir bakalım. Evet. Şunu bir sök bakalım abi. Seri olalım hadi. Derman sökme moduna geç abi. Montaj modundaymışız. Evet. Abi ne iş? Bir tane buji takla. Gel sen bakayım buraya. Ateşleme sistemi değişecek. Hemen diğer bujilere bir bakalım. Evet, bir sıkıntı var mı? Evet, iki buji de burada takliye gelmiş. Onları da bir sökelim abiciğim. Evet, bayağı seri gidiyoruz. Gayet de güzel. Abi tamam. üç tane buji, bir tane ateşleme ünitesi. Şunu bir sök bakayım.
Sök sök sök, bu sarı da abi. Şunu ben hazır bir montaj moduna geçmeden, evet tamam. Şöyle yap. Sök abi bunu da. Bir bakalım hava filtresinde bir sıkıntı var mı? Gerçi bu eleman yağma değiştirin falan demişti ama birazdan yağ filtresini de kontrol edeceğim. Abi hepsi sarıda. Yemin ediyorum var ya, civciv gibi yapmışsın arabayı. Yani gitti gidecek. Evet abi, hava debimetresi. Bizde seksen bir vardı, onu takalım değil mi? Göm gitsin, tamam, biz elimizdekini tamir ederiz. Hmm. Hava akım borusu. Bir tane elimizde takla var. Abi şimdi söküm modunu al. Hemen şöyle bir olaya girelim. Evet, yağ filtren de nanay. Hemen değiştirelim abi onu da. Evet abicim, şimdi ne yapacaktık? Hemen şöyle bir gidelim. Seri olalım kardeşim. Evet, dört tane, üç tane buji. dört tane değil. Ondan sonra ateşleme ünitesi abicim, çok yavaş bir bilgisayarsın bak. Tamirhaneye yeni bir bilgisayar alacağım. Şimdi abicim ateşleme sistemi bir. üç tane buji. bir, iki, üç. Başka ne vardı? Yağ filtresi tabii ki. Hemen şunu da bir alalım. Olaya gidelim. Bu aracın yağı da değişecek. Umarım bu sefer yağdanlığı denk getirebiliriz. Bu oyunda yirmi beş otuz bölüm oynadım abi. Bir türlü yağdanlığı denk getiremedim. Bakalım ne olacak. Evet, şu ateşleme ünitesini hemen bir yerleştirelim abi. Yapıştır. Gerçi ateşleme ünitesini tamir edebiliyor muyduk ya? Edemiyorduk galiba. Abi hadi. Evet, tamam geç. Ulan hadi sene. Montaj, evet. Ya bu oyun şu kamera olayını bir değiştirmeleri gerekiyor artık ya. Biraz sıkıntı abi. Artık bir sonraki oyunda göreceğiz bakalım nasıl bir şey olacak. Abi yapıştır. Sarıda mıydı, kırmızıda mıydı? Ver doksan iki gitsin abi, tamam. Şimdi ne oldu? En sonki olayımız ne abi? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Son kontrollerimizi bir yapalım. Evet abi. Her şey güzel. Sarıları değiştirmeyeceğiz. Onlar idare ediyor zaten. Başka bir şey var mı abi? Şu an için başka bir şey görünmüyor. Şöyle elimdeki parçalara hemen bir bakıyorum. Biz bundan bir lastik sökmüştük. Onun lastiği ne durumdaydı bir bakalım abi. Abi yok lan, Boltron Venderer miydi? Aynen abi, o galiba, evet.
Abi elimde de bir ton parça birikmiş. Abi Bolt Horn, Horn Wanderer. Bir tane alalım bakalım hadi. Şimdi yukarıdan bir bakalım arkadaşlar. Olayı neymiş bir hemen görelim abi. Evet. Oo, bin dolar. Abi bayağı iyi para harcıyoruz ha buraya. He, ulan biz şunları takmayı unuttuk. Bir saniye, tamam, elimizde vardı zaten. Yapıştır abi. Ne vereyim abime? He, ne vereyim? Tamam, bu taklaya gelmişti zaten bu lastik. Yenisiyle değiştirdik. Hemen şöyle bir geçelim abi. Seri olalım. Hemen şöyle şuna da diskini yerleştirelim. Bunun diski nanaydı. Ver gitsin abi, ver gitsin. Hadi. Kampanya şeyleri falan ver gitsin. Sıkıntı yok. Değiştir hadi. Hadi bak, bu da bizim müessesemizin hediyesi olsun ha taklacı. Geliyorsun ondan sonra buraya, yok ben Spintire sattım falan filan. Ayağına giriyorsun. Akıllı ol, Spintires'ta da taklaya getiririm seni. Evet, şunu bir yapıştıralım. Şunu da bir takalım. Abi frenler aracın en önemli parça unsurlarından bir tanesi. Onları biz öyle kötü bırakamayız. Ondan sonra bu eleman gidecek. Dağdan bayırdan uçacak. Yok abi, ondan sonra niye aracı güzel tamir etmedin? Şunu yapmadın, bunu yapmadın kardeşim. Evet. Şunu bir yapıştıralım. Evet, elimizde bayağı bir balata varmış ya. Balatayı sıyırmış eleman abi. Hadi bakayım yapıştır. Evet, bunu da yapıştır abi. Hop hop hop. Evet, çok hızlıyız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam mıyız abi? Hemen şöyle bir bakalım. Zaten bu tik işaretini hiçbir zaman göremem. Evet, yağını değiştirelim. <clears throat> Yalnız e, ne yapacağız ya? Bir saniye dur. Dur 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 dur. Eskimiş parçaları tamir et olayı da tiklenmedi. Ne yapacağız abi şimdi ona? Sana bir O B D taraması yapayım mı ya? Yakışır abi. Hadi bakalım. O B D Raider üç yüz Pro. Sistem Unit. Unit mi? Unit değil mi lan o? Evet. Hadi bakalım. Tamam mıyız? Evet. Done. Çok güzel. Dandini dandini dastan abi. Hadi bakalım. Şimdi olay ne? Oğlum sakın bana şeyi söktürme bak ha. Sakın diyorum yani. Yakıt filtresinde bir sıkıntı olabilir mi abi?
Ben şu egzozları da bir kontrol edeyim de sürekli her seferinde beni uyuz ediyor. Mutlaka. Evet. Yakıt filtresi nanay. Tamam. Şöyle bir şunları şaftı maftı bir kontrol edeyim abi. Allah'tan şaftı bir sıkıntı yok. Of, takliye gelmiş. Takliye gelmiş oğlum, sen ne yaptın lan bu araçta ha? Ondan sonra yok on bin dolar vereceğim. Şu aracı bir tamir et diyorsun. <clears throat> Arkadaşlar ne yapalım? Ben bu egzoz sökme olayını harbi gıcık oluyorum. Mecburen sökeceğiz. Şu an ilerideki katalitik çeviriciye bir türlü bakamadık. Abi şöyle şöyle gözünü seveyim hadi. Ha, sök. Evet, uğraştırma beni. V altı egzoz borusu A diyor abi. Bu arada parçanın isimlerine falan bakalım da abi sonradan sıkıntı olmasın. Bunlar sağlam mı? Şuradaki olay sağlam mı? Sağlam. Evet, buraya kadar sağlam. Tamam, yakıt filtresi de alacağız. Şimdi olaya bir bakalım hemen. Elimizde neler var? Elimizde bir ton parça var abi. on beş tane tamirhane satın alır. Yemin ediyorum şuraya bak. Abi şimdi nerede bizim olayımız? Yok bu değil abi, bir saniye. Gel abi aşağı gel. Oğlum aşağı gelsene ya. Katalitik çeviricimiz varmış zaten elimizde. Zaten elimizde yok yok ki abi. Her, her parçadan bir numune mevcut. Önceki oyunlardan kalmış. Abicim hadi. E, ne oldu şimdi? İn aşağı. Evet, bunları arıyorum. Offroad arka susturucu V altı egzoz borusu A. Evet ya, normalde en altta oluyordu zaten. Yani yeni söktüğümüz parçalar. Biz biraz sıkıntı yaşadık. Unutmuşum abi. Oynamıyor oynamıyor. Alta bakmayı unuttuk. Evet şimdi V altı, evet şunu bir alayım ben. Egzoz borusu A. Tamam, B ile işimiz yok. Şimdi abicim V altı orta susturucu diyor. Yok lan bu değildi, bir saniye.
O değildi ya ulan. Geç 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 hadi. Offroad arka susturucu. Evet, O'ya bakacağız abi. Oğlum bir V altı yapıyorsunuz. Bir offroad yapıyorsunuz. Ondan da bir alay anlayamadım yani. K L M N O, evet. Nerede abicim, nerede? Offroad arka susturucu. Evet, buradaymış. Tamam. Ne alacağız bir de? Yakıt filtresi alacağız abi. Yakıt filtremizi de alalım. Ve olaya girişelim. Şimdi. Tamam, yakıt filtresini en son değiştiririz abi. Montaj bölümüne geç. Evet, şunu bir takalım. Aynen abi, yapıştır. Şunu da takacağız. yüzde yüz. Evet, arka plandan çok fena civata sıkarım abi. Şuraya bak. Nereden civata sıkıyoruz abi? Bir dakika. Gel bakayım sen de. Hadi bakayım. Ver abi montajım olayını. Evet. Tamam, bu kadar. Hemen şöyle bir bakalım. Abi ne iş ya? Ulan bir bitmedin be. Yemin ediyorum bir bitmedin ya. E ne yapacağız ki oğlum sana da? Ha? Taklacı. Her şeyi değiştirdik. Abi kesin ön kısımda var ya. Taklaya gelmiş parçalar var ha. İlla bizi böyle uğraştıracak ya. Bu ne ayak? Evet, taklaya gelmiş. Of of of, kayışların haline bak. Evet, yüzde altmış iki neymiş abi şimdi? Bu neymiş? V altı trigger kayışı. V altı polive kayış. Su pompası. Öyle takla takla işler çıkarmayın benim başıma oğlum. Burası harbiden peynir ekmek gibi yenmiş abi. Sök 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 sök. Sök abi sök. Gözünün yaşına bakma, sök. Al abi bunu da. Elimizde gerçi su pompasından var mıydı ya? Vardı değil mi? Tamam, bunu da sök abi. Yoksa da bunu tamir ederiz artık. Değil mi? Artık araçlar bayağı bir uğraştırıyor. Evet, varmış elimizde, çok güzel. Bakayım başka bir şey var mı lan? Elimizde var ya, yok yok zaten. Evet, bunlar takla abi, bir saniye. Şimdi abi V altı trigger kayışı. Göm. V altı polive kayış. Göm. Su pompasını değiştirdik değil mi? Su pompasını değiştirdiysek ne lazım bize? Kasnak lazımdı bir tane. Kasnak bilyası mıydı? Gergi kayış falan filan. Evet, buydu. Tamam, bir bakalım hemen.
Kayış gergi kasnağı abi. Şimdi montaj bölümüne geçelim. Yapıştır abi. Şunu da yapıştır. Elimizde yüzde yüz aldık vardı. Evet, şunu da yapıştır. Tamam mıyız? Oğlum tamam da artık yani o kadar. Hayda. Lan oğlum o kadar parça değiştirdim ya. Manyak mısın nesin sen? Neyin var başka? Bir milyon tane parça değiştirdim lan. Şunu yağını da bir değiştireyim de ben. Gerçi o yağdanlığı hiçbir zaman denk getiremedim. Bu sefer de denk getireceğimi hiç sanmıyorum. Hadi bakalım. Abi nerede? Tam şurada değil mi? Evet. Şöyle biraz daha gel. Kal sen burada. Sen buraya yapış. Şuradan şunu bir açalım. Hadi bakalım. Bu sefer denk geldi mi abi? Evet lan, bu sefer denk geldi ha. Gayet de güzel oldu. <laughs> Evet, ilk defa yağdanlığı denk getirdik arkadaşlar. Büyük başarı. Evet, şunu bir yapıştıralım. Sen in aşağı. Oğlum o kadar seri çalışmama rağmen harbiden aracın arızası var ya, bir saat sürdü yemin ediyorum ya. Şuna bak. Şunu bir sök. Sök abi, sök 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 sök, yapıştır. Evet, aracın yağını da değiştirdik. E, neyi kaldı ki abi bu aracın başka? Ne olabilir arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Evet, yağını da koyuyoruz. Evet, tamam. Şimdi hemen bir bakalım. Tamam, yağını değiştirdik. Ha, bir dakika lan. Abi marşta bir sıkıntı var mıdır lan bunda? Bir bakayım hemen. Yalnız bunun marşı nerede ya? Ha, yok ya. Sarı abi hepsi. E, marşta da bir sıkıntı yok. Abicim neyin var? Ulan şu yakıt deposu taklaya gelmiş olmasın? Bir ara benim başıma gelmişti ha öyle bir şey. Dur lan dur, bakacağım ona. Lan ne aramıştım onu be. Harbi ne aramıştım ya. Şöyle bir inceleme moduna bir alalım abi. Yok ulan yakıt deposu. Abi biz daha önce değiştirmedik mi lan yakıt deposu? E, değiştirdik. Ama bunda bir nane yok. Değişmiyor galiba. Abi. Oğlum manifoldu da yemişsindir lan sen kesin. He? Yedin mi lan manifoldu? İn bakayım aşağı.
Kesin manifoldu da yedin sen abi. Dur bakayım bir dur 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 dur. Şuna bir bakayım ben. Yo, manifold sağlam abi. E, her şeyin sağlam oğlum. Daha ne istiyorsun lan? Bujileri taktık değil mi? Tamam, bujileri takmışız. Gayet güzel. Şuna bir bakalım. Abi her şeyi taktık. Gözünü seveyim. Ne istiyorsun daha? Her şey sağlam. Yani sarıda. Civciv gibi yapmışsın arabayı. Ondan sonra yok şuradan geldim, buradan geldim diyorsun. Abi bu var ya, muhtemelen bana şanzımanı indirecek. Muhtemelen şanzımanda bir sıkıntı var arkadaşlar. Onu da bir sonraki bölüme saklayalım. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.